Merhaba arkadaşlar. Ee, Rasyonel Yayınları deneme sınavı beş biyoloji sorularını çözeceğim. A Y T. Arkadaşlar A kitapçığı. Şimdi yirmi sekiz ilk sorudan başlayalım. Biyoloji soruları. Bir kavanoz içerisinde fare konulmuş. Bu düzenek hazırlanmış arkadaşlar. Termometre, basınç ölçer, nem tutucu, sodyum hidroksit. Arkadaşlar nem tutucu suyu tutacak. N A O H da karbondioksit tutacak arkadaşlar. Buna göre kapta zamanla aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşmez demiş. Sodyum hidroksit saydamlığını yitirir çünkü karbondioksit bunun bulanmasına sebep olur arkadaşlar. Bu doğru. Basınç ölçerde okunan değer azalır. Çünkü arkadaşlar dışarıya solunum sonucu dışarıya farenin vermiş olduğu karbondioksit ve su arkadaşlar bakın nem tutucu ve sodyum hidroksit tarafından tutulacağı için basınç azalır. Doğru. Termometrede okunan değer artar çünkü solunum yaptığı zaman enerji üretiyor. Bir ısı sıcaklık ortaya çıkıyor. Doğru. Nem tutucunun ağırlığı artar çünkü arkadaşlar suyu tutacak. Renkli sıvı iki yönünde ilerler. Arkadaşlar nem tutucu ve sodyum hidroksit olduğu için dışarıya e, herhangi bir gaz çıkamayacak. O yüzden renkli sıvı iki yönünde ilerleyemeyecek arkadaşlar. O yüzden cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. yirmi dokuz. Aşağıda ışık renginin fotosentezin etkisini gösteren Engelmann deneyi şematize edilmiştir. İfadelerinden e, hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi Engelmann deneyinde renklere göre arkadaşlar bakın şurada e, fotosentez yapılıyor. İplik saatler fotosentez yapar. Ototroftur. Şunlar da bakteriler. Oksijenin solunum yapan bakteriler. Arkadaşlar mavi mor ışıkta e, ve aynı zamanda kırmızı ışıkta fotosentez hızı fazla. Unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımızda <clears throat> ışığın soğurma miktarı arttıkça fotosentez hızı artar. Arkadaşlar şimdi yeşil ışık en az soğurulduğu için yeşil ışık arkadaşlar en az soğurulduğu için yeşil ışık da en az olur. En az oksijen burada çıkar. O yüzden buraya az bakteri toplanır. O yüzden bir doğru. Bakteriler kırmızı ve mor ışıkta daha hızlı fotosentez gerçekleşmiştir. Arkadaşlar bakın kırmızı ve mor ışıkta evet daha fazla fotosentez hızı gerçekleşmiştir. Doğru arkadaşlar. Yeşil ışıkta fotosentez gerçekleşmiş, hayır, gerçekleşmez. Hayır. Bakın az miktarda olsa fotosentez gerçekleşiyor. Yeşil ışık arkadaşlar e, fotosentez hızı neden az? Çünkü klorofiller yeşil, yeşili yansıttığı için fazla soğurulamaz. O yüzden daha yavaş olur. Cevabımız arkadaşlar Ceyhan olacak. Aşağıda otuzuncu soru. Aşağıda bazı simbiyoz yaşam ilişkileri örnekler verilmiştir. Buna göre bir iki numaralı yaşam ilişkilerinde canlıların birliktelikten etkilenme durumları aşağıdaki grafiklerin hangisi doğru gösterilmiştir? Arkadaşlar insanda ve B ve K vitamini arası, e, arasında arkadaşlar B ve K vitamini sentezleyen bakteriler arasında bir ne vardı? Mutarist ilişki. Yani artı Artı arkadaşlar. Köpek balıkları ve çevresinde gezen balıklarda nasıl bir ilişki vardı? Kommensalizm. Artı sıfır. Arkadaşlar köpek balığı avlanıyordu. O normal avını yemeğini yiyor. Bundan artı kalanlardan arkadaşlar kimler besleniyor? Ekeneis balıkları. Unutmuyoruz arkadaşlar. Burada köpek balığı sıfır. Bu balıklar artı. Bitki üzerinde yaşayan canavar otu. Arkadaşlar canavar otu, zin, e, cins saçı. Bunları gördüğümüz zaman bunlar arkadaşlar tam parazit bitkiler. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bir de ökse otu var. Yarı parazit. Gördüğümüz zaman direkt parazitlik artı eksi. Şu ikisinin grafiği ikisi birden artacak arkadaşlar. Bakın şu olabilir, şu olabilir, şu olabilir. Şunları eledik. İki de arkadaşlar artı sıfır. Biri sabit, biri artacak. Burada arkadaşlar.
Öğrencilerimizden Ezgi Tönlü.
Şu ikisi aynı. İkisi de sabit mesela. Zaten şunları eledik. Şu ikisinden biri. Parazitlikte arkadaşlar biri zarar gördüğü için sayısı ne olacak? Azalacak. Bakın. İkisi sabit. Bu da olmaz. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. <clears throat> Şimdi geldik otuz birinci soruya arkadaşlar. Şöyle bir bitkinin kök kısmında yapılarından hangileri bulunur? Arkadaşlar endodermis sadece kökte bulunuyordu, doğru. Kütikula arkadaşlar yapraklarda bulunuyordu. Suyu kaybedilmesini engellemiyordu. Stoma arkadaşlar biliyorsunuz e, kökte bulunamaz. Burada epidermis bitkinin e, sürgün kısmında epidermis bölgelerinde olabilir. Kaspari şeridi biliyorsunuz suyun arkadaşlar belirli bölgelerden geçmesini sağlayan şeritti. Bu da neredeydi? Kökteydi arkadaşlar. O yüzden cevabımız e, hangileri bulunur? Evet, Denizli olacak arkadaşlar. otuz iki. Bitkilerin yapraklardan buhar şeklinde su atmasına terleme denir. Evet. Şöyle bir öğrenci bitkide terleme etkileyen faktörleri araştırmak için aşağıdaki düzenekleri hazırlamıştır. Deney sonunda kaplardaki su değişimi aşağıdaki gibi olmuştur. Buna göre öğrenci deney sonunda hangilerine ulaşır demiş arkadaşlar. Şimdi gençler stomalardan terleme yapılıyor. Stoma sayısı ne kadar çok olursa, yaprak sayısı ne kadar çok olursa terleme o kadar fazla olur. O yüzden bakın bir doğru. Yaprak sayısı ne kadar ekmek o kadar terleme arkadaşlar köfte olacak. Rüzgar bitkide terlemeyi artırıcı yönde etki yapar. Bunu nasıl düşünecektik arkadaşlar? Saç kurutma makinesi gibi. Rüzgar belirli bir şiddete kadar stomalardan suyun çıkışını sağlıyor ama şiddetli rüzgarlarda sağlamıyordu. Bu doğru. Çevresinden su alma oranı fazla olan bitkinin terleme hızı da fazla olur. Arkadaşlar terleme çekim teorisine göre su kaybettikçe ne yapıyordu? Su alıyordu. O yüzden bu da doğru. Cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. otuz üç. Aşağıda santral doğum olayı özetlenmiştir. Durumlardan hangileri hücrenin kalıtsal yapısında değişime sebep olur demiş arkadaşlar. D N A'dan D N A üretilmesi, transkripsiyon D N A'dan m R N A, translasyon protein sentezi arkadaşlar.
Replikasyon sırasında diziden bir şifrenin ayrılıp dağılması diyor arkadaşlar. Bakın diziden dediği yani D N A'dan bir şifrenin ayrılması demek D N A'nın değişmesi demek arkadaşlar. Bu kalıtsal yapının değişmesi demek. Mesela bir gen çıktı yeni oluşan hücrelerde arkadaşlar mitoz oldu. İki yeni hücre oluşuyor arkadaşlar. Bir hücreye bir tane gen az gidiyor. Kalıtsal yapı değişir. Transkripsiyon sırasında hatadan dolayı farklı bir m R N A üretilmesi. Arkadaşlar m R N A gelecek nesillere aktarılmaz. O yüzden kalıtsal yapıda bir değişim olmaz. En fazla farklı bir protein üretilir. Yanlış protein üretilir. Translasyon sırasında hatalı amino asitlerin bir araya gelmesi yine yanlış protein üretilir. O da parçalanır arkadaşlar. Kalıtsal yapıya, e, yapıda değişikliğe sebep olmaz. O yüzden cevabımız Adana olacak arkadaşlar. Şimdi geldik otuz dördüncü soruya arkadaşlar. Ee, şöyle, evet, tabloda insan vücudunda bulunan kas çeşitleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre X Y kasların bulunduğu organlar aşağıdaki hangisine doğru eşleştirilmiştir? Evet. Şimdi arkadaşlar uzun mekik, bakın sorularda mekik şeklini görüyorsanız bu direkt arkadaşlar düz kastır. Mekik şeklini görüyorsak direkt düz kastır arkadaşlar. Şimdi bir gider. Bakın mide mide olur olur. Bu da olmaz, bu da olmaz arkadaşlar. İkisinden biri olacak zaten. Şimdi zaten X tamam. Uzun silindirik, silindirik, e, silindirik darlanmış yapı. Arkadaşlar uzun silindirik. Her lifte çok sayıda çekirdek var. Çekirdek pozisyonu kenarda ve bakın hızlı kasılıyor. İkisi de hızlı kasılıyor. Arkadaşlar şimdi Z'ye bakıyorum, silindirik darlanmış yapılı. Her lifte bir veya iki tane. Arkadaşlar çok çekirdek olan çizgili kastır. Bakın her lifte çok sayıda. Demek ki Y ne olacak arkadaşlar? Çizgili kas. Bakın bu kalp kası, bu çizgili. Diğeri zaten ne olacak? Kalp kası olacak. O yüzden arkadaşlar cevabımız e, Ceyhan olacak arkadaşlar. Aşağıda hipofiz bezinin arka lobundan salgılanan hormonlar hedef organları gösterilmiştir. Arkadaşlar arka hormondan, pardon arka, arka lobdan iki tane hormon salgılanıyor. Birincisi arkadaşlar A D H, diğeri oksitosin. A D H böbreklere giderek arkadaşlar bakın böbreklere giderek idrara giden suyu tekrar geri çekerek kana kazandırıyor. Oksitosin arkadaşlar rahim kaslarını uyararak e, çocuğun dünyaya gelmesini sağlıyordu. Şimdi hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. X hormonu kanın ozmotik basıncının arttığı zaman salgılanır. Kanın ozmotik basıncının artması demek kandaki su miktarının azalması demek. Kanda su miktarı azalırsa A D H miktarı artar. Doğru. Y hormonu doğumda rahim kaslarının kasılmasını sağlar. Evet, çocuğun dünyaya gelmesini sağlıyordu. X hormonu yetersiz salgılanırsa bireyin günlük idrar miktarı azalır diyor. Arkadaşlar bu fazla suyu aslında atılmasını ne yapıyor? Engelliyor. Eğer ki A D H az salgılanırsa idrar miktarı artar arkadaşlar. O yüzden bu yanlış. Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar.
Evet, otuz altıncı soru. Aşağıda bazı sinir sistemi yapıları ve bu yapılara ait görevler verilmiştir. Buna göre görevler ile sinir sistemi e, yapılar eşleştirildiğinde hangi yapı açıkta kalır demiş arkadaşlar. Hangi yapı açıkta kalır? İstemli hareketleri kontrol eder. Arkadaşlar beyin kabuğu biliyorsunuz. Duyu organlarından gelen uyarıları değerlendirir. Arkadaşlar burada yine kim? Beyin kabuğu. Görme ve işitme refleksi arkadaşlar biliyorsunuz orta kulak, göz bebeğinin büyük küçülmesi. Solunum, sindirim gibi hayati olayları kontrol eder. Arkadaşlar omurilik soğanı. Göz ve kulaktan gelen uyarıların vücut denge. Denge arkadaşlar direkt neydi? Beyincik. Bakın refleksten bahsetmemiş. Cevabımız omurilik olacak arkadaşlar. otuz yedi. Göz ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Sert damar ve ağ tabaka olmak üzere üç kısımdan oluşur. Sert damar. Evet arkadaşlar, dışarıda biliyorsunuz sert tabaka, ortada damar, en arkada ağ tabaka vardı. Göze renk veren pigmentler iris. Gözün renkli kısmı arkadaşlar iristi. Bu mavi, yeşil, siyah, kahverengi olması doğru. Göze gelen ışık kornea ve göz merceğinde kırılır. İlk olarak kırıldığı yer kornea arkadaşlar. Daha sonra göz merceği. İki yerde kırılıyor, doğru. Mercek kasları ve kirpiksi cisim göz uyumunda görev alır. Arkadaşlar, arkadaşlar merceksi kasların kasılmasıyla kirpiksi cisim yine arkadaşlar kasılıp gevşemesiyle <clears throat> göz merceği böyle kalınlaşıp inceliyordu. Bu da göz uyumunda doğru. Sarı benekte dışta koni, içte çubuk reseptörleri bulunur. Bunun tam tersi olacak arkadaşlar. Dışta çubuk, içte koni olacak. O yüzden bu yanlış oluyor arkadaşlar. Çubuk biliyorsunuz şekil algılanması, aynı zamanda siyah beyaz koni renkleri algılanmasını sağlıyor. otuz sekiz. <clears throat> Proteinin kimyasal sindirimi e, sırasında gerçekleşen bazı reaksiyonlar aşağıda verilmiştir. Buna göre numaralı reaksiyonlardan hangileri ince bağırsakta gerçekleşmez? Arkadaşlar ince bağırsakta ince bağırsakta e, biliyorsunuz tüm besinler sindirilir. Ama farklı enzimler görev alıyor. Kime göre? Mide ve ağza göre arkadaşlar. Bakın pepsin. Pepsin enzim nerede üretiliyor? Mide. İnce bağırsakta bunun bir ilgisi yok arkadaşlar. Pepsin yine burada var. Bakın bu mide. Arkadaşlar ince bağırsakta proteinlerin sindirilmesinde tripsinojen, kimotripsinojen ve enterokinaz görev alıyor arkadaşlar. Dipeptidaz ve tripeptidaz biliyorsunuz görev alıyor. Karboksipeptidaz ve aminopeptidaz olmak üzere arkadaşlar. Bakın beş altı tane enzim ince bağırsakta görev alıyor ama pepsin midede arkadaşlar. O yüzden hangisi gerçekleşmez? Cevabımız arkadaşlar otuz sekiz. Ee, Bursa olacak arkadaşlar. otuz sekiz Bursa olacak. Gerçekleşmeyen bunlar çünkü midede gerçekleşir. Evet, otuz dokuz arkadaşlar. Bir saniye.
İnsanın iki böbreğinden bir dakikada her bir segmentte akan sıvı hacmi aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakalım. Glomerulus'tan gelen süzüntü Henle kulpuna bu kadar kalmış. Distal tüpe bu kadar geçmiş. Toplayıcı kanallarda akan sekiz mililitre, idrarla çıkan bir mililitre. Bayağı yüzde doksan dokuz emilmiş. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman süzüntünün büyük çoğunluğu proksimal tüpte geri emilmiştir. Bakalım. Arkadaşlar glomerulusla Henle kulpunun arasında kim var? Proksimal tüp var. Ve burada bakın seksen mililitresi gitmiş. Arkadaşlar bu doğru. Toplayıcı kanallardaki süzüntünün derişimi distal tüpte akan süzüntünün derişiminden azdır demiş. Toplayıcı kanallarda arkadaşlar bakın sekiz mililitre, ee, nereden diyor? Distal tüpte arkadaşlar yirmi milim, yirmi mililitre. Bakın bu sıvı hacmi. Arkadaşlar sıvı hacmi demek bunun içerisinde bulunan su miktarı demek. Su miktarı artarsa arkadaşlar derişim ne olur? Azalır. Ama burada demiş ki toplayıcı kanallardaki süzüntünün derişimi distal tüpte akan suyun derişiminden azdır diyor arkadaşlar. Halbuki burada su miktarı az olduğu için derişim daha fazla. O yüzden bu yanlış arkadaşlar. Unutmuyoruz. İdrarla süzüntünün yaklaşık yüzde doksan dokuzu atılır. Hayır, yüzde doksan dokuz geriye emilmiş arkadaşlar. Bu da yanlış. O yüzden cevabımız Adana olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle ayıralım. kırkıncı soru. Aşağıda insanda gelişme aşamaları gösterilmiştir. İfadeler hangileri doğrudur? X yapısına yapısı oluşana kadar hızlı mitoz bölümlerden sonra farklılaşma gerçekleşir. Arkadaşlar bu morula evresi. Morula evresinde biliyorsunuz farklılaşma olmaz. Gastrulasyon evresinden sonra başlıyor. Bu yanlış arkadaşlar. Y evresinde hücreler kök hücre özelliğindedir. Blastomerler oluşuyordu ve şurada kök hücreler oluşuyordu arkadaşlar. Bu nedir? Doğru. Z evresinde hücre göçü yaşanır. Evet. Arkadaşlar içeriye doğru katlanmalarla tabakalaşma meydana geliyordu. O yüzden bu da doğru. Cevabımız Denizli olacak arkadaşlar.